Anneciğim yangının olduğu yere yap. Yangının olduğu yere yap. Bak nerede yangın varsa oraya at suyunu. Arya'cığım bir yere değil kızım, her yere her yere. Bak burada da su var. Bak burada su var. Gördün mü? Hadi aferin benim kızıma. Aşağı gel, aşağı gel. Çabuk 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 söndür söndür. Her taraf yandı, kül oldu Aryaeliz. Eren hadi, Eren hadi. Yandı, kül oldu ya. Ay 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 ay, çabuk çabuk çabuk. İndir aşağı, indir aşağı, indir aşağı. İndir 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 indir. Eren haydi Eren, haydi Eren. Anneciğim bütün evler yanıyor şu an. Aa! Bütün evler yandı. Şu an söndürdünüz, bitti. Güzel miydi? Beğendiniz mi? Beğendiniz mi?
Beğendik.
Şimdi kartı getireceğim. Bu böyle dönecek, tamam mı? Evet, gidecek böyle. Siz de böyle döneceksiniz. Sonra bitecek. Ay ay, şu tren de çok tatlışmış ya. Bakar mısınız? Burada karakterler var. Evet bak Aryaeliz. Bak kırmızı, mavi, yeşil. Ay yetişemiyorum, sarı. Eren hangi renk bu teyzeciğim, söyle bana. Evet kırmızı oldu, mavi oldu, yeşil oldu. Bak burada da var. Bak. Mavi, mor, yeşil, sarı, kırmızı, bütün renkler var. Anneciğim bundan sonra nereye binmek istersin? Binmek istediğin bir yer var mı? Yani bir oyuncak, herhangi bir oyuncak. Çarpışana bindik. Oyun parkına gittik. <laughs> Ata mı? Ay sen ne sevimlisin ya. Piti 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 piti, çok tatlış. Önce buna binelim. Olur mu? Sonra bu olsun. Olur değil mi? Evet arkadaşlar, benim kızım diyor ki önce Eren binsin, kuzeni binsin. Ondan sonra kendi binecekmiş şu kırmızı tatlışa. Sırayla önce Eren, sonra ben, değil mi anneciğim? Evet. Hazır mısınız? Gelin bakalım. Ay bu tren de çok yavaş geliyor ya. Evet. Tatam.
Gelin bakalım, gelin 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 gelin. <laughs> Dönün bakalım. Dön dön dön. Ay keşke Züleyha da burada olsaydı, değil mi Aryaeliz? Evet, arkadaşın da burada olsaydı. Olsun, bir dahakine Züleyha da gelir. Züleyha'nın annesinin işi vardı, o gelemedi bizimle. Bir dahakine o da gelir. Eren teyzeye bay bay yap. Bay bay. Sizi şaşkınlar, beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Çevirin çevirin çevirin. Hadi treninizi çevirin. Hadi bakalım. Bitti mi acaba? Ay süreniz dolmuş olabilir. Hadi gelin. Süreniz dolmuş olabilir, biliyor musun? Aa. Aa, dolmuş olabilir. Çak çak Eren. Ay bu tren de ne kadar çok dolandı. Bir türlü varamadınız. Bir türlü gelemediniz. İkisi bir direksiyonu tutuyor arkadaşlar. Bir direksiyonda 4 tane el var. Bir direksiyonda 4 tane el. Olabilir mi böyle bir şey? Evet, 4 tane el var Aryaeliz. 4 tane el var ya. Evet, 4 tane el var arkadaşlar.
Bak gidelim buna bindik. Bir tane geldik. Bir tane buna. Bir tane buna.
Aryaeliz, keşke benim yerim olsaydı, ben de gelirdim.